Değerli izleyenlerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan doğasıyla, tarihiyle, insanların naifliğiyle ünlü Kocaeli'nden sizlerle beraberiz. Darıca bölgesinden sesleniyoruz sizlere. Özellikle de yediden yetmişe herkese ekran başına davet ediyorum. Çünkü ne spora geç kalmış sayılırsınız ne de erken diyelim. Ee, burada geleceğin futbolcuları yetişiyor. Dört büyüklere sporcu yetiştiriyoruz diyelim ve e, okulumuzun, futbol okulumuzun kurucusu aynı zamanda da antrenör diyebilir miyiz hocam?
Diyebiliriz.
Diyebiliriz. Aynı zamanda da antrenörü Menderes Korkmaz Beyefendi ile birlikteyiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Ee,
Hoş bulduk. Bizleri burada güler yüzünüzü aynı zamanda da uzman ekiple karşıladığınız için teşekkür ediyoruz.
ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ekran başındaki izleyenleri daha fazla bekletip heyecanlandırmamdan hem sizleri hem de işimizi tanımaya yönelik sorularıma geçelim istiyorum ben. Öncesinde biraz sizlerden bahsedelim. Sizlerin geçmiş tecrübesi fazlaca büyük. Anlatmak istediğiniz kadarını aldıktan sonrasında biz spor okulumuzda, futbol okulumuzda nelerden, nerelerden başlıyoruz, kaç yaş aralığında eğitim veriyoruz? Öncelikle buradan bir giriş yapalım.
Hemen kendimi tanıtayım kısaca. Ee, bin dokuz yüz seksen dokuz e, Tokat Reşadiye doğumluyum. E, futbola yedi yaşında başladım. E, on yıl profesyonel futbol oynadım. Değişik kulüplerde profesyonel hayatım oldu. altı yıl Beşiktaş'ın altyapısında oynadım. Orada profesyonel oldum. Oradan diğer kulüplere kiralık olarak gittim. Yani futbol geçmişim yeterince var. E, otuz iki yaşındayım. Neden şu an antrenörsünüz derseniz, e, şu an bizim antrenör olmamın nedeni yaşadığım sakatlıklardan dolayı e, futbolu erken bırakmak zorunda kaldım. Ama futbolun içinden kopma şansım kesinlikle yok. Şu anda tekrardan e, antrenörlüğe başlamış bulunmaktayım. Şu an iki yüze yakın öğrencim var kısa dönemde. Yani inşallah buradaki öğrencilerimi en kısa zamanda, ya dediğim gibi burada futbol okulu, kulüp değil. Burada futbolcu olmak isteyene gelecek, olmak istemeyen de. Pandemi döneminde çok sıkıntılı süreç yaşadık. Ee, çocuklar bilgisayar olsun, sanal aleme çok e, detaylı oldukları için biz burada çocuklara e, en güzel şekilde, aktiviteli bir şekilde eğitim vermek istiyoruz. Bu çocuğun reaksiyonu olur, koordinasyon çalışması olur, bu çocuğun e, spor disiplini olur. Yani sayabileceğimiz çok e, yararları var futbolun. Futbolun demeyeyim, sporun yararları var. Ben burada herkesi e, spora, futbola davet ediyorum. Gerçekten bu çocukların disiplini de çok üst seviyede oluyorlar. Ama e, doğru hocayla, doğru eğitmenle çalıştıkları sürece e, çok iyi şeyler elde ettiklerini düşünüyorum.
Onların başında da sizlerin hem tecrübeli hem de bilinçli bir futbolcu, aslında bilinçli bir antrenör olmanızdan geliyor. Şimdi e, nacizane örnekler vermek gerekirse tabii ki bunun da bir üniversitesi var. Belli sınavlardan geçildikten ya da belli stajları gördükten sonrasında buraya bir antrenör tabii ki gelebilir ama mesleği yapmış işin kemiğinden, mutfağından gelen isimlerin e, elinin altında erişmek çok nadir olası.
e, şeylerden bir tanesi oluyor. Bu çocukların buradaki en büyük şansı da aslında bu. Şimdi sizlerin tecrübesiyle birlikte onların yetenekleri bağdaştığında ortaya çok güzel görüntüler çıkıyor. Ekran başındaki izleyenler de bunları izliyorlar şu anda. Bakıldığında buraya bizlerle birlikte futbolu öğrenmek isteyen çocuklarımızın e, yaş sınırı, yaş skalası ne olmalı? Kaç yaştan kaç yaşa kadar eğitim veriyoruz?
Futbol okulları beş yaşından on yedi yaşına kadar futbol okulu eğitimlerimiz bizim oluyor. Ama dediğim gibi bu e, işin mutfağından geçmek gerekiyor. Futbol her sene dünyada gelişiyor. Her sene gelişiyor. Bu bilim gibi. Eski jenerasyondaki antrenmanlarla şu anki jenerasyonun antrenmanları çok farklı. Dediğim gibi bilime artık futbol odaklandığı için en iyi şekilde bu çocukların gelişimi, kas grupları nasıl gelişilir diye onları detaylı çalışmak gerekiyor ki bu çocuklara doğru bir eğitim verebilmek için. Biz de zaten bu antrenman programını hazırlarken hiçbir şekilde kafamıza uygun ya yarın şunu yapalım, bunu yapalım öyle bir şey yok. Bizim aylık programımız oluyor ki bu çocuğun kas grubu bu sefer buysa, eksik bölgesi bu çalışmaysa bunları yapıyoruz. Yani bizim e, halı sahaya gittiğimizde bir saat tellere yaslanıp öyle bir antrenman metodumuz yok. Biz burada dolu dolu bir saat antrenman yaptırıyoruz çocukları yorana kadar. Doğru bir eğitim verdikten sonra o çocuğun gelişimini o kadar güzel bir mutlulukla görüyoruz ki o da bizi çok mutlu ediyor. Bu eğitimi siz düzgün verdiğinizde reaksiyon çalışması diyoruz. Bu çocuğun algı çalışması gerekiyor. Algı çalışması bunun okula inanılmaz bir yansıması oldu. Biz onu gözlemledik. Çünkü çocuklarda dikkat eksikliği çok olduğu için o reaksiyon olayını çok dikkat etmemiz gerekiyor. Koordinasyon, hayatımız bir koordinasyon. Senin yürürken bile bir koordinasyonun olması gerekiyor. Çünkü koşarken bile başka bir hareket, yani kalemi verirken bile bir koordinasyonun olması gerekiyor. Bu e, bozukluk oluyor. Biz orada bile koordinasyonu çocukların düzeltmeye çalışıyoruz ki ileride sadece futbol için demiyorum ben bunu. Burası bir futbol okulu ama bir eğitim yuvası. Koordinasyona kadar düzeltmemiz gerekiyor. Biz bu işi yapıyorsak, gerçekten iyi yapmak istiyorsak iyi eğitimcilerin, eğitimcilerin çoğalması gerekiyor. Böyle futbol okullarının çoğalması gerekiyor. Ama dediğim gibi güzel, gerçekten iyi yapılabilecek varsa ben buna herkese gönüllü olarak ve şu an yeni futbolu bırakacak olan arkadaşlarıma da tavsiye ediyorum. Kesin işin içinde olması gerekiyor. Çünkü evet kesin kesinlikle bilinçli olması gerekiyor.
Bilinçli antrenör, antrenörler lazım.
Çünkü bilinçsiz olduğu zaman ailede, çocuk da hiçbir şekilde keyif alamıyor. Artık bağırma, çağırma, e, başka şeyler bitti yani. Onlar bizim zamanımızdayken, başka zamanlardayken bağırarak ama şimdi öyle bir şey yok. Güzel anlatarak, çocuğun algısını yıkarak öyle güzel bir şeyler yapabiliriz. Şu an başarıyoruz da. Dediğim gibi e, futbol okulu küçük yaşta başlaması gereken bir şey. beş yaşından dört yaşında da benim öğrencim geliyor. Başlaması gerekiyor. Geç on yaşında olsa bile geç olan bir şey yok. Herkesi en kısa zamanda dediğim gibi spora yönlendirmek istiyoruz biz. Bunun da bu bölgede, bu bölgenin inanılmaz bir eksikliği vardı. Darıca'da futbolcu yetişmiyordu, sporcu yok, futbol okulu yok. Biz de, benim evim İstanbul'da Çekmeköy'de. Ben buradan altmış kilometre yol geliyorum her hafta.
İşimi severek yapıyorum. E, bu bölgede de çok güzel işler yapacağıma inanıyorum. İnşallah da yapacağız.
Şu an için sadece bu bölge için konuşuyoruz ama röportajımızın ilerleyen dakikalarında ben bunlarla alakalı sufleler de isteyeceğim sizden tabii ki de. Ee, benim doğrudan anladığım ve algıladığım aslında futbolu gönül verenler e, futbolu bir daha oynayamayacak kadar sakatlık yaşasa da sizler gibi en azından iyi futbolcuları yetiştirmeye gönül vermiş oluyorlar. Sizler de onlardan bir tanesiniz. Buraya gelen öğrencilerin en büyük e, şanslarından bir tanesi de bence sizler gibi bilinçli bir antrenörle çalışmaları. Aynı zamanda da vermiş olduğunuz kelimelerden anladığım kadarıyla da onların sadece fiziki yeteneklerine değil de beyinsel ve zihinsel faktörlerini de kontrol altında tutuyorsunuz siz.
Evet.
Yani şu anda futbol oynamayı öğreniyorlar ama ilerleyen dönemlerde belki de çok başarılı bir iş adamı bile olabilirler. Sadece sizle tanışıp da burada bir futbol eğitimi aldıkları için. Tebrik ediyorum, bu alanda düşünüyor ve bunu da uyguluyor olmanız gerçekten efsane.
Teşekkür ederim.
Peki şimdi futbolcu olmanın belli başlı kanunları ve kuralları var. on yedi yaşına kadar sizlerle eğitimini almış, tamamlamış. Futbol konusunda üstün yetenekli ve başarılı bir öğrencimiz olduğunda bunun ilerleyişi ne şekilde olabiliyor? Hangi yollardan geçmeli?
Şöyle söyleyeyim, dediğim gibi futbolda belli bir yaş grubunun kulüplerde oynama şansı var. on yaşından on bir yaşında lisans çıkma olayları başlıyor. Burada da bildiğiniz gibi pandemi, iki senede bir pandemiden dolayı bizim futbol jenerasyonu olsun, dünyadaki bütün spor dalları durmuş durumda. Hiçbir şekilde altyapı maçları yok. Hiçbir şekilde herkes durdu. Bu sene inşallah tekrardan başlayacak. Benim hedefim dediğim gibi yüzde seksenlik bir periyodim spor, sadece aktivite olsun, sporcu olmak için geliyorlar. yüzde yirmilik bir bölüm futbolcu grubum var. Ben o yüzde yirmi grubum için elimden geleni yapıyorum. Şöyle söyleyeyim, benim Galatasaray'la, Fenerbahçe'yle, Beşiktaş'la ve diğer Anadolu kulüpleriyle ilişkim çok çok iyi. Çünkü eski futbolcu olduğum için, e, bağım çok iyi olduğu için oraya yönlendirmeler yapıyorum. Bunun meyvesini bu sene almaya başladım. İyi oyuncular vermeye başladım Beşiktaş'a, Galatasaray'a. İnşallah bunun devamı gelecek. Dediğim gibi her futbolcunun Galatasaray'da, Beşiktaş'ta oynayacak diye bir anlamı yok. Burada kimin yeteneği, belki amatörde o çocuk bir sene oynayacak, gerçekten kendini geliştirecek. Ondan sonra ben de amatör futbol oynadım. E, onun performansıyla Beşiktaş'a transfer oldum. Yani ben şunu söylemek istiyorum. Hiçbir şekilde futbol oynayacak e, çocuklarımızın hiçbir şekilde pes etmemesi gerekiyor. Pes ettiğin an hayatta da diğer ortamlarda da kaybediyorsun. Her zaman çocuklara söylediğim, her zaman çok iyi çalışacağız. Bu çalışmanın ödülü illaki olacak. Belki bu sene, belki seneye ama bu ödül illaki sana gelecek. Çünkü hayatın kuralı bu. Çalışmayan hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Dediğim gibi en kötü olmadı, şanssızlık oldu, sakatlık oldu. Benim başıma geldiği gibi. Ama gönlüm e, rahat. E, bazen diyorum futbolu çok çok özlüyorum. Çok aşırı özlüyorum. Çok duygulanıyorum. E, çok emek verdim çünkü küçük yaştan beri e, ailemi bile doğru dürüst göremedim. E, karşılığını görebildik mi? İlla ki görebildik zamanlar oldu ama bizim e, maddiden çok maneviyatı ben çok önem veriyorum. Benim amacım, ben bu Darıca'dan olsun, Türkiye'nin neresinde olursa olsun. Ben şu an Türkiye'nin her yerisinden bana e, öğrenci grupları <clears throat> öğrenci grupları yazıyor.
Ben herkese yardımcı olacağım. Ben buradan Türk e, Türkiye'den diyeyim, e, her şekilde ben futbolcu çıkaracağımıza inanıyorum. Bunu başaracağım çünkü benim kafamda belli bir projeler var. Futbolda bazı şeyleri nasıl gerçekleştirdiysem bu futbolda da gerçekleştireceğime, antrenörlük olarak gerçekleştirdiğime inanıyorum ve şu an gerçekleştiriyorum da. Dediğimiz gibi burada hepimiz bir bütünüz. Güzel şeylerin amacında peşindeyiz. E, sesimizi çıkardığınız için çok teşekkür ederiz. E, her şey için teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Bizler de teşekkür ederiz. Hem bizleri ağırladığınız, hem güler yüzünüzle karşıladığınız, hem öğrencilerimizle hem de öğrencilerimizle birlikte kıymetli velilerinizle birlikte burada ağırladığınız için ve ekran başındaki izleyenlerimize de diyoruz ki biz sporcunun zeki, çevik ve ahlaklı olanını severiz. Sadece futbol deyip geçmeyin. Burada sadece çocuğunuzu top, topa vurmak değil, değil mi ya? Sadece topa vurmayı değil de nasıl ahlaklı olunur, nasıl ileriye yönelik iyi bir insan olunur da öğretiyor, eğitiyor Menderes Bey. Kendisini tanıyıp bir çayını bir kahvesini içtiyse içmenizi, kırk yıl hatır bırakmanızı ben canı gönülden diliyorum. Patron Sensin tekrar sizlerle olacak. Hoşça kalın.